Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlere bir işsizlik oyunu tanıtacağım. Tam bir işsizlik oyunu arkadaşlar. Ama bakın, işsizlik yani. Böyle bir işsizlik uygulaması. Şimdi bakalım, tanıtacağız uygulamayı. Bu arada dört yüz seksen p çekim yapıyorum. Evet, kamerada. Mikrofon bir dakika arkadaşlar, evet oyun açılsın. Evet, açıldı. Tam bir işsizlik uygulaması. Basılmıyor daha. Dokunuyorum da. Evet, yani işsizlik de yani bayağı abi. Girsinler. Boşver. Bu bizi ilgilendirmez. Oo, bu ne lan? Oha, o böcek neydi? Galiba tam şeyinden ezeceksiniz. Tam arkasından. Ee, işte böyle bir işsizlik uygulaması bu da. Hayır lan, hayır. İstemiyorum böyle bir uygulama bağlanmasın. Hayır lan. Bağlanmasın istemiyorum. Reklam valla. Reklam bol ya. Pilim de azaldı. İşte böyle bir işsizlik uygulaması. Level de yok ha. Yani oynadıkça sadece artıyor. Baksana bu ne kadar saçma. Dokunuyorum da. Bak, dokunuyorum ha. Bu sefer oldu. Oldu gene. O oluyor şimdi. Hadi lan. Basıyorum arkadaşlar. Vallahi. Vallahi ben basıyordum. Lan hadi ölün. Aferin size, böyle ölün işte. Oğlum o böcek ne lan? Neyse arkadaşlar. Böyle bir saçma uygulama bu da. İşte görmüş oldunuz. Saçma bir uygulama işte. Az da şey. Bir bakalım.
Uygulamalara bakalım. Lan S D karta mı geldi? S D karta değil. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Uygulamanın adına bakacağım. Uygulamanın adı zaten gördük, ana ekranda yazıyor. Ama boyutuna falan da bakalım da. O yüzden açtım. Evet, adı Spider Smasher Aplasto Because. Ama e, örümcekleri öldür üç D yazarsanız belki çıkabilir. otuz dört megabayt hiç ona verilir mi? Bu hemen kaldıracağım şunu da. Saçmaymış. Yani işsizlik uygulaması, oynayanlar da işsiz. Yani baksanıza. Allah kahretmesin gene. Oynayanlar da işsiz bir nevi yani. Tanıtım amaçlı bir şey gösterdim. Ee, başka videolarda istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bu arada abone çok az, hala iki, iki abone. Yani ben bir yirmi sekiz video otuz video falan atmışımdır. Ee, ve iki abone var. Neyse yani. Arkadaşlar beni e, lan kapanmıyor ki. Beni izlediğiniz için e, teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, tabii ondan önce de bir şey diyeceğim. Şu Clash of Clans'ta biliyorsunuz artık atamıyorum. E, ben böyle beklesem şimdi abimin telefonu var bir tane. Abimin telefonundan arkadaşlar e, ben onu oynuyorum ama videosunu çekemiyorum. İşte abimin telefonu olduğu için video programı indiremiyorum. Ee, hani indiremiyorum yani indiremem ve indiremiyorum. Ee, neyse yani öyle, ben Clash of Clans'ta zaten kendimi geliştiriyorum hala. Ee, arada bir iki hesap kullanıyorum. Bir abimin ve diğeri binası dokuzuncu seviye abimin ve de, bir de benim var. Allah izin verirse altıya geçeceğiz artık. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.